Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Haşim Hoca. Ders İzleyin kanalına hoş geldiniz ve test çözümünde, konu anlatımında yine birlikte devam edeceğiz. 10. sınıf konularımız olan yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'sini ve Anadolu'ya Türklerin gelip yerleşmesini birlikte işleyeceğiz. Evet, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi Oğuz göçleriyle başlayacak. 11. yüzyıla geldiğimizde Oğuz Yabgu Devleti'nin yıkılması ve Oğuzlar Horasan'a göç etmişler. Bu bölgedeki Oğuzlar, Karahanlar ve Gazneliler arasında sıkışıp kalınca yurt arayışına başlayacaklar. İşte bu yurt arayışından arkadaşlar biliyorsunuz Büyük Selçuklu Devleti 1018 yılında Çağrı Bey Anadolu'ya keşif amaçlı gelecek ve ilk Oğuz akınlarını başlatacak. 1048 yılına geldiğimizde Selçuklu Devleti Pasinler Savaşı'nda ilk defa Bizans'ı yenince Oğuz Türkleri Anadolu'ya akınlarını sıklaştırdılar. Kendilerine yeni mekanlar buldular. 1071'e geldiğimizde Büyük Selçuklu Sultanı Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi ile Bizans'ı yenecek ve Anadolu'nun kapılarını Türklere açacak. Anadolu'da Türk iskanı gittikçe kalıcı hale gelecek. Sultan Alparslan'ın uyguladığı kılıç hakkı politikasının sonucuyla Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri ortaya çıkacak. Çünkü arkadaşlar Sultan Alparslan fethedilen yerler fethedenindir, kılıç hakkınızdır dediği için Türkler Anadolu'ya daha iştahlı bir şekilde göçlerini başlatıp yerleşmelerini başlayacaklar ve beylikler kurulacak. Anadolu'ya yapılan Oğuz göçleri hem Türkiye hem de dünya tarihi açısından önemli sonuçlar ortaya çıkaracak. Destek noktasına bakacak olursak Anadolu'ya yapılan ilk Türk akınları 4. yüzyılda Avrupa Hunları ve 6. yüzyılda Sabarlar dediğimiz Sibirler tarafından gerçekleştirilmişti. Şimdi de arkadaşlar Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini kolaylaştıran etmenlere bakalım. Evet, Orta Asya'daki Moğol baskıları sonucu Anadolu'da hakim bir güç olmadığından Türkler bu bölgeye göç ettiler. Bizans'taki taht kavgaları ve kötü yönetimin Bizans idaresiyle halkın arasını açması bizim işimizi kolaylaştırdı. Anadolu'daki Gürcü ve Ermeni ve Rumların Bizans yönetiminden ziyade Türk Müslüman yönetimini tercih etmeleri, çünkü ilk önce Ermenileri aldığımız zaman adalet ve hoşgörümüzü gördükleri için memnun kaldılar. Selçukluların Anadolu'ya Türk göçlerini teşvik etmesiyle beraber Türklerin geçim kaynakları hayvancılık olduğundan Anadolu'nun da iklimi ve bitki örtüsü bu hayvancılığa uygundu.
Anadolu'ya Türkiye isminin verilmesine bakacak olursak 11. yüzyıla kadar Latinler ve Araplar Anadolu'ya Romania dediler. Rum diyarı manasında. 11. yüzyıldan itibaren Avrupalılar Anadolu'ya Türkiye veya Türkiye dediler. Çünkü bu dönemde Avrupalı seyyah Marco Polo Anadolu'ya bir seyahatinde Anadolu'ya Türkiye tabirini kullanmıştı. Çünkü Türklerin çoğunlukta olduğunu gördü. 13. yüzyılda yani 1200 ile 1300 yılları arasına geldiğimizde Avrupalılar Türkistan'da Altay'dan Tuna boylarına kadar olan bölgeye Magna Türkiye yani Büyük Türkiye dediler. Bu dönemde ünlü Arap seyyahı İbni Batuta Anadolu için Bilad-ı Türk yani Türk diyarı, Türk bölgesi kavramını kullandı. Arap kaynakları Anadolu için diyarı Rum veya Bilad-ı Rum demiştir. Arkadaşlar buradaki Rum yani Anadolu anlamında kullanılır. Anadolu'nun Türkleşme süreci ise Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleriyle hızlanacak. Buna da vesile olan 1071 Malazgirt Savaşı olacak. Selçuklu beylikleri olarak da bilinen bu beylikler Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmaya başlayacak. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında bu beyliklerin çok büyük katkısı olacak. Çünkü Anadolu'da imar faaliyetlerinde de bulunacaklar. Arkadaşlar sorularımıza bu imar kelimesi çok çıkıyor. İmar, han, hamam, çarşı, cami, köprü gibi Türk mimari eserlerinin yapılmasıdır. Anadolu'yu Bizans ve Haçlı saldırılarına karşı artık Türkler koruyacak. Beylikler genellikle ismini kurucu beylerin isminden alacak. Saltuk Bey, Saltuklular, Mengücekliler, Mengücek Gazi tarafından kurulan, Danişment Gazi tarafından Danişmentler şeklinde göreceğiz. Evet, bu beyliklerden birincisi olan 1072 ile 1202 yılları arasında ayakta kalan Saltuklu Beyliği Emir Saltuk tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Bunu ben arkadaşlar akılda kalıcı olsun diye Salzurum diye kodluyorum. Haçlılar, Ermeniler ve Gürcülerle mücadele ettiler. Tepsi Minareyi, Kale Camisi'ni, Mama Hatun Kervansarayı'nı yaptılar. Türkiye Selçuk Sultanı 2. Rükneddin Süleyman Şah tarafından da yıkıldılar ve Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklulardır. İkinci bir beyliğimiz Mengücek Beyliği, Mengücek Gazi tarafından Erzincan merkezli kuruldu. Bunu da arkadaşlar ben Menzincan şeklinde kodluyorum ki aklınızda kalsın. Çünkü bu beyliklerle ilgili sorularda merkezini veriyorlar. Birkaç da örneğini veriyorlar ve bu hangi beylik şeklinde sorabiliyorlar. Trabzon Rum İmparatorluğu ve Gürcü Krallığı ile mücadele ettiler ve Divriği Ulu Camii ve Sitte Melik Türbesi en önemli eserleridir ki arkadaşlar Divriği Ulu Camii UNESCO ödülünü almış bir camidir. Türkiye Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından da ortadan kaldırılan bir beylik. Diğer bir beyliğimiz ise Danişment Beyliği'dir. Gümüştekin Ahmet tarafından Sivas merkezli kuruldu. Buna Sivas'tan dersek arkadaşlar akılda kalıcı olması için Haçlılarla Bizanslarla ve Ermenilere karşı mücadele edecekler. Emir Gazi döneminde Türkiye Selçuklularını öyle kuvvetlenecekler ki vergiye bağlayacaklar. Anadolu'da siyasi üstünlüğü ele geçirmiş oldular. Anadolu'nun ilk medresesi olan Tokat'taki Yağıbasan Medresesi'ni arkadaşlar Danişmentler yaptı. Türkiye Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan tarafından da tarihten silindiler. Bir diğer beyliğimiz Çaka Beyliği arkadaşlar. İzmir ve çevresinde kurulmuş. Bunu ise ben Çakiz şeklinde kodluyorum. Bizans'la mücadele etti. Boğazlardan gümrük vergisi aldı ve İstanbul'u ablukaya almış ilk Türk beyliğidir. Bizans entrikaları sonucu damadı 1. Kılıç Arslan tarafından Çaka Bey idam edilecek. Bizans'ın İzmir'i alması sonucu yıkılacaklar ve tarihte ilk Türk denizci beyliği Çaka Beyliği'dir. Türklerde denizcilik faaliyetini bunlar başlatmışlar. Evet, diğer bir beyliğimiz ise Artuklu Beyliği'dir. Mardin merkezli kurulduğu için arkadaşlar bunu da ben Martuk şeklinde kodluyorum ki aklınızda kalsın. Artuk Bey tarafından Artuk Beyliği'nin ölümü üzerine 3 parçaya ayrıldılar. Hasankeyf, Harput ve Eyyubi Devleti ile ittifak yaparak Haçlılara karşı mücadele eden bu beylik Bizans'a karşı da ciddi bir mücadele etmiştir. Diyarbakır Ulu Camii bunlar döneminde yapıldı ve dünyanın en geniş köprü açıklığına sahip olan Malabadi Köprüsü bunlara aittir. İlk robotu yapıp çalıştıran bilim adamı El Cezeri de Artuklar döneminde yaşamıştır. Anadolu'da en uzun süre hüküm süren beyliktir. Bunların haricinde arkadaşlar Sökmenoğullarını Ahlat Şahlar, İnançoğulları Ladik Beyliği, Dilmaçoğulları Togan Arslanoğlu, Tanrıvermişoğulları ve Çubukoğulları diğer Anadolu beylikleri, yani bunlar birinci beylik diye Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuş beylikleri görüyoruz. Evet, birinci beyliklerin haricinde bir de Türkiye Selçuklu Devleti'ni Anadolu'da görüyoruz ve Bizans mücadelesine bakacağız.
Büyük Selçuklu Devleti İran topraklarında kurulmuştu ve Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi'ni yaptıktan sonra tekrar İran topraklarına döndü. Kutalmış Süleyman Şah ise babası Arslan Bey Kalincer Kalesi'nde vefat etmiş. Büyük Selçuklu hükümdarının oğludur ve dolayısıyla Kutalmış Süleyman Şah da Türkiye Selçuklu Devleti'ni ne yaptı? Kurdu. Süleyman Şah Anadolu'ya geldi. Bizans'tan İznik ve Konya'yı aldı ve sonra İznik'i de Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti yapacak. Ta ki ne zamana kadar? 1. Haçlı Seferi'nin sonuna kadar. Süleyman Şah döneminde devlet kuruldu. Boğazlardan geçen gemilerden vergi alındı. Suriye Meliki Tutuş'ta hakimiyet mücadelesi için gittiğinde Suriye topraklarında yenildi ve savaş meydanında vefat etti. Kendisi de bugünkü Eşme köyüne defnedildi. Süleyman Şah'tan sonra oğlu 1. Kılıç Arslan tahta geçecek. Devleti düzenini yeniden sağlayacak. Bizans'ı baskı altında tutmak için Çaka Bey ile ittifak kuracak. Ancak Bizans'ın kışkırtmasıyla kayınpederi Çaka Bey'i öldürtecek. Bizans Avrupa'dan yardım istemişti ve nihayetinde Avrupalılar 1. Haçlı Seferi'ni 1. Kılıç Arslan döneminde başlatacaklar. Ancak Türk ordusu, Anadolu Selçuklu Devleti bu baskıya dayanamayıp İznik'i kaybedip İznik'i terk edecek ve başkenti Konya'ya taşıyacak. 1. Kılıç Arslan döneminde bunu üniversite sınavında sordular. Selçuklu Sultanı Muhammed Tapar ile mücadele edecek. Emir Çavlı'ya yenilen 1. Kılıç Arslan vefat edecek. 1. Mesud Danişmentlerin desteğini aldı, tahta çıktı ve bir ara onlara vergi de ödedi. Daha sonra Danişmentlerin bu üstünlüğüne son vermek için mücadele etti. Konya civarında Bizans'ı yenilgiye uğrattı. İkinci Haçlı Seferi'ni durdurdu. Bu nedenle Batılı Avrupa devletleri artık Türkiye ifadesini kullanmaya başlamışlardı. İkinci Mesud Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk madeni parasını bastırdı. Bunu 1. Selçuk diye düzeltiyoruz arkadaşlar. İkinci Kılıç Arslan döneminde Bizans'ın Türkiye Selçuklularına karşı kurduğu ittifak bozuldu. Danişmentlere son verildi. Mengücekler itaat altına alındıktan sonra Bizans Türkleri Anadolu'dan atmak için harekete geçti. Isparta civarında Eğirdir Gölü civarında 1176 Mirye Kefalon Savaşı'nı Türkiye Selçuklu Devleti kazandı ve artık Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğu bu savaştan sonra kesinleşti.
1176 Miryokefalon Savaşı sonucunda Türkiye Selçuklu Devleti'nin son savunma savaşı oldu. Bundan sonra taarruza geçecek. Anadolu'nun siyasi üstünlüğü Bizans'tan Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçecek. Anadolu'nun Türk olduğu kesinleşti. Bu tarihten itibaren Anadolu'ya Türkiye denmeye kesin bir şekilde başlandı. Anadolu'da ticaret yollarının denetimi artık Türkiye Selçuklularına geçecek ve bundan sonra biliyorsunuz Türkiye Selçuklu Devleti yükselme devrine girmekle beraber ticari bir devlet haline gelecek. Ve bu dönemde artık ilk gümüş dirhem ve altın dinar para basılacak. İkinci Kılıç Arslan vefatına yakın 11 oğlu arasında ülkeyi paylaştırdı. Aslında eski bir Türk geleneğini devam ettiriyordu ki fakat bu veraset sistemi uygulaması sonuç olarak taht kavgası şekline dönüşecek. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev zamanına bakınca arkadaşlar devlet adamları bu dönemde ülkeyi dağılmaktan kurtararak Gıyasettin Keyhüsrev'i tahta geçirdiler. Kardeşi Rükneddin Süleyman Şah tekrar Gıyasettin'den tahtı ele geçirdi ve Gıyasettin'i zindana attırdı. Rükneddin Süleyman Şah her ne kadar kısa kalsa da Kilikya dediğimiz Adana bölgesindeki Ermenileri itaat altına aldı. Saltuklu Beyliği'ne son verdi. Rükneddin Süleyman Şah'tan sonra zindandaki 1. Gıyasettin tekrar tahta geçirildi ve bu dönemde Anadolu'nun ticari potansiyelini harekete geçirmek için Samsun ve Antalya fethedildi. Antalya'da ilk deniz üssünü kurdu. Akdeniz ticaretini canlandırmak için de Venedik ile ticaret antlaşmasını imzaladı. İzzettin Keykavus döneminde ticaret yollarının güvenliği için Sinop alındı. Burada Türkiye Selçuklularına ait ilk tersane kuruldu. Tersane neydi arkadaşlar? Biliyoruz ki gemi yapılan yer. Ve bu dönemde yine Venedik ve Kıbrıs Krallığı ile ticareti geliştirmek için ikili antlaşmalar imzalandı. Dikkat edeceğimiz şu ki Anadolu Selçuklu Devleti ticarete çok önem vermiş bir Türk devletiydi. Onun için de sınavlarda bunlara ağırlık verilir. Evet arkadaşlar, ilk ünitemizin birinci başlığı burada son buldu. Kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyoruz ve dikkatlice konuları, soru çözümlerini takip etmenizi istiyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.